Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, makyaj yapacağız.
Bugün sizinle birlikte gözü kapalı makyaj challenge gibi bir şeyler yapacağız işte.
Evet. Başlayalım öyleyse.
Makyaj malzememiz burada şöyle bir stand gibi bir şey var bunun içinde.
Aynen.
Oradan alacağız.
Evet, bulduk.
Alırken inşallah size gösterebiliriz.
İnşallah.
Kamera diye şuraya gösterirsek kusura bakmayın. Gözümüzü bir şeyle bence bantlayalım. Ay bantlayalım diyorum, kapatalım. Çünkü belki yanlışlıkla şöyle ben bazenleri açabilirim.
Neyle kapatabiliriz?
Aa, ama kapatırsak evet.
Tamam ama göz kapatıcısını kullanamayız.
Evet. Neyse biz kendimiz kapatalım.
Ee, tamam.
Açarsak da o kişi elensin.
Ben şöyle tutayım. Tamam öyle olsun. Videoyu en son izlerim. İzleyelim.
Bakıyor musunuz? Anca benim boyuma geliyor böyle.
Ne alaka?
Gördün mü? Neyse.
Başlayalım.
Hadi. Üç.
İki, iki, ben kapattım gözümü şu an.
Gözüm. Üç.
Ama bence eşyaları al- alırken gözümüzü açalım. Ya da yok, açmayalım.
Hayır. İşte onun zorluğu olacak.
Tamam, başlıyoruz. Bir, iki, bir.
Üç, iki, bir. Ben kapattım. Şimdi benim bir tane bazım var. Daha bugün getirdim buraya. Kamera bura mı?
<laughs>
Sen ne sürüyorsun?
Ben şey herhalde şey e, concealer. Ya ne? Kapatıcı.
Kanka baz sürmedin mi?
Hayır.
Kanka. Neyse ben süreyim sonra sen sür.
Ben bunu öyle koyuyorum en son. Nerede o şeyler?
Al.
Ama şey yok. Puf puflardan.
Al. Bu, bunu elinle dağıtacağım.
Ama gözümün kapatıcısını
Gözünü kanka orada puf puf var ya, kattık.
ben yüzüme
Arkadaşlar bu bu arada fondöten değil. Bu ben kaşıma sürdüm galiba yanlışlıkla. Alnıma süreyim derken.
bazı şöyle.
Dışarı, dışarıda bir olay oluyor.
Arkadaşlar ben hepsini elimle dağıtıyorum.
Şimdi concealer nerede?
Kanka şuraya koydum ben. Nerede? Yardım etmek var mı?
Yok.
Kanka önüne attım ama sen
Heh, benim concealer'ı mı önüm, önüme attın?
Evet. Kapatıcı önüne attım.
Yok bu değil, bu baz. Benim önüme mi attın?
Baz mı? Ha, ba bazı atmadım ama ben senin önüne. Bu.
Bu mu? Evet bu yuva. Kanka gözümü çıkarmayayım.
Kanka ben çıkartmadan sürdüm. Yani. Ee, ne kullanılıyor <laughs> kanka sonra? Ben bir highlighter geçmek istiyorum. Şu an bir highlighter geçmek istiyorum. Benim ince çubuk gibi bir highlighter'ım vardı bu arada.
İnci çubuk ne? Ha şey. Büyülüsün mü? Veya belki yeni de almış olabilir. Far mı sürüyorsun kanka? Şıkır şıkır. Ben yanlışlıkla az önce bir, biraz gözümü açtım bu arada.
Ben bu şey üstünde melodili vardı.
Aa şurada fondöten var. Evet bu büyülüsün üçü bir aradası.
Ben melodili
Sana niye gösteriyorum ki? Şu arkadaşlar.
Ben melodiyi e, melodiyi kullandım.
Ama bunu sürmeyeceğim ya. Vazgeçtim.
Arkadaşlar bu arada melodili de highlighter yani, onu da söyleyeyim.
Bu ne ya? Ben nereye koydum bunu? Neyse.
Ben ne süreyim? Ben de bir highlighter süreyim.
Aa, ben de.
Dur ama ben şey süreceğim. Büyülesin miydi bu?
Ben birleştirdim.
Şu.
Ben allık süreceğim şimdi.
Stick işte.
Ama senin allık nerede?
Benim allık nerede? Ben allık getirmedim.
Ha, tint gibi böyle yeni almıştım.
Ha, bilmiyorum. Arkadaşlar burada fırça da getirmedik. Puf pufla.
Artık son verdim.
Gözünü açmıyorsun değil mi sen?
Yemin, ederim, yemin ederim ki açmıyorum. Ama şeyim yok benim puf puf. Puf puf sende mi?
Ya iki tane koymuştuk.
Hemen bir tanesi yok.
Ben mi aldım <laughs> ikisini de? Neyse al bu. Ay. Ben şimdi bir bir şey diyeceğim.
Heh.
Şeyi nasıl süreceğiz?
Ne?
Kirpik şeysini, maskarayı.
Aa.
Maskaramız da mavi bu arada. Bu ne? Güneş kremi bu.
Tamam. Ben hazırım.
Şu maskaraydı herhalde.
Tek maskara kullanacağım.
<gasps> Ben maskarayı şimdi sürüyorum bu arada. Biraz gözümü açsam olur mu?
Ben ruj kullanacağım kanka. Seninkini kullanabilir miyim?
Sen ne yapıyorsun şu an? Çok sessiz kaldık.
Şöyle bir kullandım. Sonra maskara kullanacağım. Maskaram nerede? Sende mi?
Aa. Aa.
Kapatma kanka.
Kapattım valla.
Ay ben kullanmak istemiyorum.
Allık sürmedim ben.
Ben sürdüm.
Evet. İnşallah kırmıyorumdur kanka eşyalarını.
Yemin ederim, yemin ederim ki açmıyorum.
Kırarsam yenisini alırım, tamam mı?
Hazır mı?
Açma gözünü.
Açmadım. Evet hazırız. Ee, ben ama şey...
Hayır bitse de açmıyorsun.
Highlighter'ımı tazeleyebilir miyim?
Hayır ta, bilmiyorum. Ben biraz baktım bu arada.
Ama ben aynı rengi almak istiyordum ya.
Ben biraz gözümü açtım bu arada. <laughs> Yanlışlıkla.
Dağıtabildim mi bak. Tamam hazırım. Bence benim makyajım okey oldu bu arada.
Açmıyorsun. Hayır açmıyorsun ama.
Neden ben benim bitti.
Hayır benimkini göremezsin şu an. Aynı anda açacağız.
Parfüm sıkacağız. Benim parfümüm.
Aa parfüm sıkacağız. Dur ben ben sıkacağım ilk.
Hangisini sıkalım acaba?
Nereye sıkıyorum ama ben?
Bir tane daha vardı o.
Ya kanka bekle. Al.
Bir tane daha vardı. Ben onu istiyorum.
Ağzımdaki.
Bir tane daha vardı.
Al.
Kanka. Ama.
Ay nereye sıkıyorum ama? Neyse al ya. Kokular karışmasın.
Nerede?
Bu ne ya?
Dur dur.
Kapağı bu.
Kanka ver kapağını.
Al. Far sürmedim ben. Alır mısın şunu? Bu küçük far mıydı ya? Ben glitter sürmek istiyordum.
Nereye koydun kanka? Glitter. Hazırım ben.
Hayır açmıyorsun.
Ama yeter artık.
Açmayacağım.
Ben de far sürmedim.
Açarsan küserim seninle bu arada.
Şey, glitter kullanacağım.
Glitter ben de kullanacağım burada. Ben hangi farı sürdüm? Glitter sende mi?
Ben de.
Bana ver.
Dur ben süreyim ilk.
Gözüm kör oldu hadi.
Al.
Ay parmaklamayın. Bekle düzgün ver. Kapatsaydın ağzını.
Kapatmadım.
Lan bu değil. İnce glitter. Ben açtım bu arada glitter almak için ama ufak bir açtım sadece.
Benim bitti.
Hayır açmıyorsun.
Bence çok güzel oldu. Bu arada ben e, makyajımın e, yani güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü gözü kapalı da yapabilir bir insanız biz.
Ben hiç e, güzel olduğunu düşünmüyorum.
Ben tek belki e, şeyi şey ne glitter'ı kötü sürmüş olabilirim. Çünkü glitter'ı sürmedim.
Başka ne kaldı?
Bitti bence.
Bekle hayır. Başka bir şey var mı? Tamam ben açıyorum.
Bir, iki, üç.
üç, iki, bir. Arka...
E hiç ben, ben hiçbir şey. Benim bu ne göz? Tam benim şurası turuncu.
Ben kendimle cebelleşmişim. Allığı sürmüşüm dağıtamamışım.
Bence benim güzel olmuş.
Sonra maskarayı şuraya.
Bir şey doğru söyler misin? Benimki güzel olmuş mu?
Sonra fara bakın.
Benimki güzel olmuş mu?
Yani. Seninki bay... Sen açtın ha.
Yemin ederim videoyu izleyebilirsin istersen. Allah belanı versin ki açmadım. Tek yalan söylemeyeyim. Tek bir şey. E, şimdi ben e, şeyi arıyordum.
Ben ara sıra açtım bu arada eşya almak için.
Puf pufu arıyordum. O zaman açtım. E, e, bir kere açtım ama yemin ederim izleyebilirsin.
Eşya almak için ben de açtım bu arada.
Benim bitti.
Maskara sürmedin ama sen.
Maskara sürmedim ben.
Maskara sürmedi ve bitti diyor. Bakar mısın? Ben de maskara sürmeseydim bence benimki idare ederdi.
Tamam ben şeffaf maskara sürdüm ama.
Aynen.
Tamam ben e, sürmek istemiyordum.
Video izleyince görürüz.
Tamam izleyelim.
Bir şey burada ben de bunu buraya koymuşum, buraya koyacağımı.
Ben e, sürdüm bu arada arkadaşlar gördü.
Arkadaşlar.
Bunu sürebilir miyim? E, makyaj bitti ama sürebilir miyim? Çok merak ediyorum.
Hangimizinki güzel olmuş?
Dur lan. Heh.
Mükemmel bir soru.
Evet.
Yani cevabı çok net.
Tamam ben gerçek söylüyorum, ben gözümü açtım. Şaka yaptım. İzleyebilirsin.
Gözünü açtıysan sen de.
Açmadım. Yemin ederim ki açmadım.
Glitter bu ne?
Glitter. <laughs> Kanka ben aç.
Ben buraya bir şey yapmadım ki.
Ben e, sadece bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi ben e, şeyi arıyordum. Şunu arıyordum arkadaşlar, tamam mı? Ararken de durun. <laughs> Şurayı gördüm, tamam mı?
Ee?
Mavi.
Hı.
Sonra söylemedim ama hile olmasın diye.
Arkadaşlar ben şimdi bu makyajı çıkarmaya gidiyorum.
Ben çıkartmayı düşünmüyorum. Bence güzel.
Bir zahmet düşünme. Görüşürüz.
Bye bye.